Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane hikayesi var okuldan. Efendim kızım. Ne oldu? Çıktı. Hocam. Mehmet şey yapıyor. Ya bakın. Çocuk uyuyor. Çekil çocuğu çekil. Ya biz uyuyalım. Ben kaç kaç saattir ben kardeşimle ay kardeşimle ilgileniyorum. Tamam. Uyan oğlum be. Mehmet uyan. Oo, hocam hocam baba, baba pardon pardon çok hocam hocam pardon çok pardon. Ya Allah otur. Buraya. Aç. Aç elini. Olmadı. Kaç. Evet çocuklar, bugün yeni bir öğrencimiz var. Gel şimdi Zeynep'ciğim gel. Merhaba, ben ben Ayşe'nin kardeşiyim. Kardeşiyim. İsmim Zeynep, soyadım Gümüş. Bu kadar ismim. Bitti. Geçebilirsin. Zaten en sevdiğim renk de gözüküyor. Mor anladık. Hı. Zeynep senin kardeşin? Ay Zeynep diyorum ya. Ayşe senin kardeşin mi vardı? Evet hocam vardı. Siz bilmiyorsunuz onu sanırım. Kızım ne anlatıyorsun çocuğum? Gel hadi. Gel gel. Gel, gel kızım. Ben söylemiyorum. Gel. Bak bu öğretmen değil mi anne? Ya sen ne yapıyorsun kızım? Kalk. Kalk anne. Anne. Ay ne oldu?
Ay şu kolyeyi çıkartayım. Ben bunu giyeyim. Çıkar. Kolyeyi çıkaracaksın, çıkar. Hocam size kolye getirdim. Teşekkür ederim, çok yakışıklı. Evet hocam. Şimdi arkadaşlar size bir sürprizim. Arkadaşlar kardeşim dedim ya. Arkadaşlar bu benim Ankara, ay yani Ankara'dan bana kardeşim ya. Normal kardeşim. Açılmamış ama açacak arkadaşlar. Burada şey müzik o, müzik sınıfı olarak yazıyor. Müzik sınıfı olarak yazıyor. Evet. Şimdi burada öyle orada şey var. Şeyler var. İsterseniz tak tanıtımını yapalım. Biraz yapıştım. Evet hadi. Ay çok ses var. Tamam. Bakar mısınız? Müzik odası olacak. Bakın. Çok güzel. Aa, öğretmen çok güzel. <laughs> Çok güzel. Böyle gitar falan getireceğiz artık. Çok güzel. Ay, çok güzel. Hmm. Aşağıda kitabını da izledim. YouTube'dan izliyorum. Avatar, avatar vardı. Hı, neyse arkadaşlar. Yanında gevrek var. Çiğ gevrek. Ne şaşırdın evladım? Geç sınıfa. Aa, harika. Neyse arkadaşlar. Evet. Avatar var. Gir. Gir. Abi tabletim dondu. Abi tabletim dondu. Ağzımı yamuluşunu gördüm. Gevrek.
Böcek gördüm sanki. Bu ne lan? Bizim evde böcek var. Açım ağzıma bak. Ben de korkuyorum. Ha, bir şey söyleyeceğim. Şurada yeni bir kıyafet yok mu? Bir dakika. Burada. Burada. Başka bir yeni kıyafet var diye konuştum ama. Arkadaşlar bu iki kıyafeti nasıl yaptım biliyor musunuz? Bir tanesini giydim. Bir tanesini de sıfırladım aldım. Çok bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir takım. Kardeşim. Maviydi evet. Mavi. Bu mavileri takacağım. Üstüne de pembe çanta. Mukko mukko bakın mukko mukko. Mukko bakın. Ben bu çok kullanıyorum. Bunu şeyden de aldım ben. Zaten biliyorsunuz. Videonun ismi. Diğer videoda söyledim zaten. Esra Günmüştük. Neyse yerine koyalım. Aramıyor ya, tablet görmüyor. Donuyor donuyor. Anlıyor musunuz? Donuyor. Çantaya bakın. Bunun üstüne pembe gitmez. Çıkart. İh. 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 Heh, çıkart. İhledim biraz ama. Ne? Böyle. Şu gözlük de güzel ha. Ben seviyorum. Kardeşim yapıyor. Görürsün. Bazen kendi kendime kapanabilir. Bakın her şey sıkılandı, her şey. Her şey, her şey. Tamam. Evet. Ben kıyafet biraz ürün koyamadım. Bak. Evet. Abi taksi geldi.
Bir yerde göstereyim. Ya burada göstereyim. Bir dakika geliyorum. Merhaba bebeğim, seni alayım. Merhaba bebeğim, seni alayım. Hmm. Ben bindim. Hoppala. Goodbye. Görüşürüz arkadaşlar.